Artmış, kadın cinayetlerinde binlerce kurban verilmiş, çocuk istismarı olağanlaştırılmıştır. Kürt, Alevi ve cinsel yönelimi farklı olan yurttaşlara yönelik ötekileştirici yok satan tutumlar hayatın her alanında bilinçli şekilde yayılmıştır. Bir yanda dünyadaki egemenlerin emperyalist savaş politikaları Ukrayna'da, Filistin'de, Suriye'de yaşanan savaşlar medya aracılığıyla popcorn unsuru tüketim nesnesi olarak sunularak sıradanlaştırılmış ve bu insanlık dışı suçlar büyük devletlerin basit politik hesaplarına kurban edilmiştir. Tam da bu noktada sanatın bellek rolünün nedenli önemli olduğunu, toplumların kasıtlı bir biçimde bellek kaybına uğratıldığı bu dönemde toplumsal gerçekliği kuşanarak estetik ölçülerden taviz vermeden unutmamamız gerekenleri kayıt altına alması son derece önemli olduğunu hatırlamalıyız. Marksist Abner Zis'in estetik kitabında şöyle der: Sanat ve bilim ideolojik biçimleri temsil etmez. Tersine yalancı bilinci karşı gerçekliğin bir başkaldırısını oluşturur. Gerçek sanatçı var olan gerçeklikle durmadan dövüşür, onun karşısında eleştirel bir tavır alır. Bu açıdan eleştirel sanatın toplumsal gerçekliği oluştururken özellikle yitirilmiş birliğe yönelik anımsatmaya yönelik olması önemlidir. Bizler de bu bilinçle bu sene yüzlerce film ve belgeselden oluşan çok değerli eserleri kentin tümüne kapsayacak şekilde gösterilmesi, söyleşilerin yapılması, filmlerin sokağa, bireye, fabrikaya, mahalleye girmesi için tertip komitesi olarak bir araya geldik. Sonuçta İşçi Filmleri Festivali sadece gösterim yapılan bir etkinlik değildir. Kentte bu dönem mücadelemize omuz veren, itiraz dili oluşturan yapıların, bireylerin de varlığını gözeterek dayanışmayı desteklemek için kent yerinde duyarlı yapıların mücadelelerini gündemleştirmek, yan yanalığı desteklemek için plaket verilmesi kararlaştırılmıştır. Birazdan akışta zaten bunun sunumu yapılacak. Film gösterimleri yanında çok sayıda söyleşi de festival programı içerisinde yer almaktadır. Antalya Tabip Odası, KESK, DİSK ve Halk Evleri'nin düzenleyicisi olduğu çok sayıda gönüllü emeğin üzerinde yürüyen bu tür festivallerin kentimizin ve ülkenin kaygılarını daha iyi ifade edeceğini biliyoruz. Sendika binalarımız, Antalya Tabip Odası, Halk Evi Sahnesi, Baküs Sahnesi, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Cem Vak, Cemevi, Asibar Antalya'da gösterimlerin ve söyleşilerin olacağı yerler olacaktır. Bunun yanı sıra ayrıca Finike'de de gösterimler olacaktır. Bugün Antalya'da sinemanın, belgeselin penceresinde yaşamı daha umutlu bir yaşamı daha umutlu bir dünya ve ülkede yaşama arzusunu konuşmak için bir araya geldik. Ülkemize bir karabasan gibi çökmüş olan umutsuzluk, umutsuzluk ve geleceğe olan güvensizlik, yaşam haklarına yönelik ihlallerin yarattığı öfke içinde haber alma hakkı, örgütlenme hakkı, barış içinde farklılıklarımızla bir arada yaşamımızı engelleyen Örgütlü gericiliğe karşı itiraz etmek için bugün yine yan yanayız. Bunu da sanatın toplumsal değişimdeki rolünü gözeterek bizi içe çeken yarı sahici, yarı kurmaca dünyanın geniş düzlüklerinde ve ölümün olmadığı bir ormanda yürüyormuş gibi bir dinlik, dinginlikle yapacağız. Son sözü gene Albert Camus'a bırakırsak, sanatçının zorbalığa karşı çıkma işlevi çok açıktır. O ne susmayı ne yansız kalmayı benimser. Acı çeken kitleler sustukça birilerinin onların yerine konuşması gerektiğini söyler. Ama sanatı bir toplumsal din dersine dönüştürmeme koşuluyla. Eşit, özgür, adil, sömürüsüz, farklılıkların bir arada yan yana kardeşçe yaşayacağı barışın ülkesinde ve dünyasında mücadeleyi, dayanışmayı sanatın diliyle konuşmak için, yükseltmek için hoş geldiniz diyoruz. Başka bir dünya mümkün. İşçi Filmleri Festivali Antalya Tertip Komitesi.
Neden İşçi Filmleri Festivali? Üzerinde yaşam olan bildiğimiz tek gezegen Dünya. Yeryüzü.